Merhaba arkadaşlar. Bugün size bahçemin ikinci bölümünü göstermek istiyorum. Bu kısımda neler var, neler yetiştiriyorum sizlerle paylaşmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi önce biberlerimle başlamak istiyorum. Bakın, güzel güzel biberlerim döktüler yaz boyunca. Hep yedik ve hala da güzel biberlerim olmaya devam ediyor. Bakın. Evet, bu kısım benim sebze kısmım arkadaşlar. Bahçemin bu kısmında daha çok sebze yetiştiriyorum. Evet, burada nanelerim vardı. Nanelerimi kırptım, kuruttum. Kış için hazırladım. Evet, yenileri tekrar gelmeye devam ediyor. Maydanozlarım. Ve bakın burada neler var. Salatalıklarım var. Ama oraya geçmeden önce size bakın elmamı göstereyim. Bu elma ağacı. Elmalarım olmak üzere. Evet. Size güzel güzel salatalığımın çiçeğini gösteriyorum. Bakın salatalığım. Ve sizler için şimdi koparayım. Evet, bakın. Çok güzel sebzeler. Evet, bakın burada da var bir tane. Bakın çiçeğine. Evet, böyle her gün bir, iki, birkaç salatalık taze taze biberlerimizden topluyoruz. Reyhan'ım arkadaşım, fesleğen. Arkadaşlar bakın. Mis gibi koktu. Çok güzel. Evet, bahçemin sebze kısmını şöyle genel olarak göstereyim. Evet, burada güllerim var. Bu kısımda çok sukulent yetiştirmiyorum. Size şeftali ağacımı göstereyim. Bakın şeftalim. Bu biraz geç olan şeftalilerden.
Evet, güllerim sıcaktan kötü oldular. Baharda çok güzeldi. Bunlar ağacım. Bakın şöyle üzerinde bir tane. Bunlarım büyüyor. Evet. Güller. Değişik renklerde gül, güllerim var arkadaşlar. Çok seviyorum gülleri de. Asma gülü. Evet, söylediğim gibi sıcakta arkadaşlar. Güller şu anda bekleme dönemindeler. Baharda çok güzeldiler. Ee, güzel güzel çiçeklerini açtılar. Ama şu anda artık havanın ısınmasıyla güller bekleme döneminde. Evet, burada artık sukulentlerim var. Bir kısım büyük saksılara yapmış oldum. Evet, burada çok fazla sukulentim yok. Ee, bu kısımda daha çok sebze yetiştiriyorum demiştim. Ama bu evimin girişinin bu tarafına iki tane şöyle çok büyük saksıya sukulent aranjmanı yapmıştım. Onları göstereyim. Bakın. Güzel echeveria türünden ektim iki tane. Bakın yavrularıyla birlikte çok güzel. Şu çiçeklerini keseceğim artık. Geçmeye başladı arkadaşlar. O yüzden artık kesme vakti geldi. Evet, krasulalarımdan var. Bu saksı yeşil bir saksı olsun istedim. Evet, bakın. Şirek kulağı olarak bildiğimiz. Bu da küçük yine sedum türlerinden yayılan bir tür. Sıcak gördükçe rengi kırmızıya dönüyor.
Evet, bu da böyle güzel bir tür. Evet, bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şunun görüntüsüne? Böyle küçük küçük noktaları harika görünüyor. Kar yağmış gibi üzerine sanki çiğ düşmüş bir görüntüsü var. Çok güzel, seviyorum ben. Evet, şurada küçük bir opalina yavrusu büyüyor. Burada Echeveria lilacina vardı arkadaşlar. Şu anda gayet iyi. Şu yanlardan şöyle yapraklar kurudu. Onları ayırdım ama şu anda bakın gayet güzel toparlıyor kendini. Evet, şöyle genel olarak üstten de göstereyim. Evet, saksımın alt kısmında da yine bakın şöyle afralar ekmiştim. Bunlar da bakın çok güzel geliştiler. Böyle sarkan bir tür küpün ağzına ekmiştim. O da gayet güzel. Bakın güzel görünüyor. Evet, bu saksımda da arkadaşlar palmiye var. Bakın ben bunu tohumdan yetiştirdim. Bakın güzel bir tür. Ve şu anda o da gayet güzel büyüyor. Evet, aynı şekilde bakın burada da var. Bunların tohumu elime geçmişti. Tatile gittiğimizde orada hediye etmişlerdi. Beğendik. Çok güzel demiştim. Evet, ama tohumdan gayet güzel yetiştiler onlar da. Burada iki tane melek saksım var. Arkadaşlar bakın. Bu önünde sedum ekmiştim. Bu sedumlar çok güzel duruyor. Yaz kış yeşil. Görüntüleri çok güzel. Evet. Meleklerim ve leyleğim.
Bu erguvan ağacım arkadaşlar. Çok güzel baharda mor mor çiçeklerini açtı. Evet, gelelim yine size aranjmanını yaptığım videosunda gösterdiğim büyük saksıma. Evet, burada sukulentlerim. Bakın çok güzel görünüyor. Şu dizilimine bakar mısınız arkadaşlar? Bayılıyorum şu. Allah'ım ne güzel yaratmış böyle. Perlem. Bakın yine Echeveria'nın bir türü. Bakar mısınız bu? Herkül Echeveria. Çok güzel bir şekilde büyüdü. Evet, şurada küçücük sempervium var. Bakın. Çok güzel. Fredwes. Evet, bunun ismini unuttum arkadaşlar ama. Perle. Yine Echeveria'nın türleri Crispat. Beauty. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Rengine. Bakın. Şurada küçücük arada purpuzorum var. Görebildiniz mi? Evet, şunun gelişimine bakar mısınız arkadaşlar? Yapraklarının katları harika görünüyor. Yine şurada küçük bir purpuzorum var. Bakın. O da gayet güzel perlenin yanında. Blue Elf. Şu görüntüsüne bakın arkadaşlar, bakın.
Yaprak açılımı, dağılımı harika. Evet, yine bir kalonşa türü. Burada da yine aynıyum türüm var. Gayet güzel bir saksı oldu. Gelişimleri çok güzel ve çok seviyorum. Evet, bunun altında da yine bir küpüm var. Bunun içerisinde de yine çok güzel ektiğim türlerim var. Gördüğünüz gibi daha çok işte e, kalonşanın farklı türlerinden böyle ektim. Bunun da yine küpün ağzına böyle küçük e, sarkan minik sedumlardan ekmiştim. Evet, bu da gayet güzel görünüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, burada yine şöyle küçük güzel bir agaveidesim var. Bakın, çok güzel. Yine Japon gülüm var. Bakın, çiçek açmak üzere. Burada kendiliğinden arkadaşlar yeni dünya çıktı çekirdekten. Bakın. Evet, yine güllerim. Buradaki renk, renkleri birbirinden hepsi farklı gülleri. Evet, burada yine bir pulvinatam var. Bakın. Şu taraftan göstereyim. Bahçemin burasına ekmiştim. Gayet de yerini sevdi ve gayet şu anda bakın güzel güzel gelişiyor. Bakın burada ne var arkadaşlar? Bakır kaşık diyebildiğimiz yine bir kalonşa türü.
Bakın burada yine bir gasteria türlerinden var arkadaşlar. Bunu çok severek ekmiştim. Çok güzel bir yaprak renk ve dizilimi var. Evet, bahçemin bu kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, uzaktan saksımın görünüşü harika değil mi? Bugünlük videomda bu kadar arkadaşlar. Bahçemin ikinci bölümünü seyrettiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerde bulunmayı unutmayın. Bu beni çok mutlu ediyor. Tekrar diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.